4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi günlerdir kafamızı kurcalayan, günlerdir gündemimizi meşgul eden olay kamu çerçeve protokolü. Bu konuda herkes çok farklı şeyler söylüyorlar. Hükümetin ilk teklifi bildiğiniz gibi 100 TL seyyanen zam, ilk 6 ay %9, ikinci 6 ay %5 artı enflasyon oranıydı. Sonrasında alt komisyonların yapmış olduğu toplantılarda bu seyyanenin 120 TL'ye, ilk 6 ayın da 1,5 puan yükseltildiğine değinmişlerdi. Sonrasında Cumhuriyet Gazetesi'nin bir yazısı oldu, bir haberi oldu. Bu habere göre ise olan şuydu ki 4000 TL, brütümüzün 4000 TL, 4200 TL gibi bir miktarlara çıkartılıp sonrasında ilk 6 ay için %11, ikinci 6 ay için enflasyon farkı, yani bu da %8,5 falan yapar. Sonrasındaki bütün sosyal haklara, sosyal yardımlara, yani bu yol, yemek, yakacak, işte aylık ödenen sosyal ödenek var ya, bu 2019'daki kamu çerçeve protokolündeki hakların üzerine %11 daha zam yapılmasına karar verildiğine dahil Cumhuriyet Gazetesi'nden bir yazı çıktı. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi'ne öyle boş bir gazete değil, bilgi alabilecek bir gazete. Bu konuda büyük bir gazete işin açıkçası. Bu konuda bu arada arkadaşlar, eşim de bildiğiniz gibi mikrofon almıştı. Bu mikrofonu da kaç gündür kurmakla uğraşıyoruz. Bu için de kusura bakmayın. Şimdi baktığımız zaman Cumhuriyet Gazetesi'nin aldığı haberler doğru olabilir. Ortalık karışık ama kısacasına ben şunu söylemek istiyorum. Bu kamu çerçeve protokolü imzalandıktan sonra yapılacak olan toplu sözleşmelerde benim aklıma, mantığıma yatan olacak olan maaştan size kısaca bahsedeyim. Şu anda eğer hiçbir toplu sözleşmeniz yok ise eğer, yani 3000 TL asgari ücret ile çalışıyorsanız, 52 gün TD alıyorsanız maaşlarınız 4000 TL, 4100 TL gibi bir miktarları bulacaktır bu toplu sözleşmelerden sonra. Fakat bunu ne zaman bulacak? Yılbaşından sonra. Neden yılbaşından sonra diyorum? Toplu sözleşme imzalandığı zaman %20 vergi diliminde olacağımız için maaşımız 4000-4100 TL gibi bir miktar olsa bile bundan %20'lik vergi dilimi kesilecek. Sendika aidatı kesilecek. Yine bizim elimizde 3700-3800 lira bir miktar kalacak. Aslında bu konularda anlaşıldı arkadaşlar. Zaten haberlere de çıkıyor. Sosyal medyada da yayınlanıyor. Ana hatlarda anlaşıldı. Bazı pürüzlükler var diye. Ben oradaki pürüzlüklerden size bahsetmek istiyorum. Oradaki pürüzlükler şunlar arkadaşlar.
Zaten halihazırda 2019 kamu çerçeve protokolünden sonra 60 gün ekstra ikramiye alan işçiler var. Bunu da karıştırmayın. 52 gün TD artı 60 günden bahsediyorum. Bunu halihazırda alan işçiler var ve bu toplu sözleşmelere dahil olan 696 KHK'lı işçiler de 60 gün ikramiye alıyordu. Yeni yapılacak olan toplu iş sözleşmelerinde, yani ilk kez toplu sözleşmeye girecek kurumlar, ben gibi, mesela ben İşkur'da çalışıyorum. Daha önce işçi çalışmadığı için herhangi bir toplu sözleşmem yok. Eğer böyle bir durum söz konusu ise 60 gün değil 30 gün vermeye çalışıyor devlet. Yani 15 artı 15, tabi 52 günlük TD devam ediyor, o ayrı. Bu konuda anlaşılamıyor. Çünkü sendikalar bu konuda diyor ki halihazırda 60 gün alan 696 KHK'lılar var. Tabi böyle olursa 30 güne de sendikalar gider imza atarsa ne olur? Sendikaların çok fazla bir üye kaybı olur. Bu nedenle bu konuda anlaşılamıyor benim anladığım kadarıyla 60 günlük ikramiye kısmında. Ve bir de yine %13'lük fiili çalıştığı güne dahil hizmet zammı vardı. Bu konuda da anlaşma sağlanamıyor. Problemler buradan doğuyor, buradan uzuyor. Bir de tabii alt komisyonlarda zaten bunlar anlaşılıyor ama bunları da yangın olayları olduğu için yarın bir gün gündemi değiştirebilmek adına biraz uzattılar. Ve yine benim anladığım kadarıyla uzatma sebepleri de şuydu. Geriye dönük ödemeler vergi kesintisi olacak ya, ne zaman ödeniyorsa, mesela Eylül ayında ödenecek ya, o zaman bizler de %20 vergi diliminde olacağız. Bazı işçilerde %27, komplesi toplamı olduğu aydaki vergi dilimine göre hesaplanıyor arkadaşlar. Bu yüzden de tabii ki devletin bu konuda işçi başı 1500-2000 lira gibi miktarlarda kârı olacak geriye dönük ödemeler yapılarken yine olan bizim gariban işçiler olacak. Bu konuda da resmi yazıda mevcut. Vergi ödemeleri olduğu ayı ilgilendirir. Hangi ayda vergi ödemesi yapıyorlarsa geriye dönük ödeme olsun olmasın, ödeme ne olursa olsun geriye dönük ödemeler de dahil olmak üzere bağlı bulunduğun ayda, yani ödeme yapacağın ayda ne yapacaksak, ne kadar ödeme yapılacaksa o aydaki vergi dilimine göre hesaplanır. Yani bizlerde bu %20, bazı işçilerde de %20 olacak. Tabii bu da biraz beklenildi. Yangınlardan dolayı gündem değişmede olacak. Bunun için de beklenildi. Bazı pürüzler var. Bu da bir problem oldu. Zorunlu emeklilikle ilgili soran dostlarımız var. İşçi dostlarımız. Zorunlu emeklilikle ilgili bir çalışma bulunmuyor. Onu da söyleyeyim. Açıkçası bana sorarsanız zorunlu emeklilikle ilgili bir durum olacak mı? Ben bir durum olacağına inanmıyorum. Zorunlu emekliliği kaldıracaklarına hiç mi hiç inanmıyorum. İşin tayin hakkı kısmına geldiğimiz zaman da tayin hakkının ben şu anda %70, %80 bu konuda anlaşıldığını ve 696 KHK'lı işçilere de tayin hakkı geleceğini aldığım duyumlar var. Tabi burası Türkiye Cumhuriyeti. Her an her şey olabilir. Her şey değişebilir. Bir gecede ülkemizde bakanlar, başbakanlar değişiyor. Son gün ne olur? Onu en iyi Allah bilir artık. Sendikalarda da bir olay var. Gizli tutuyorlar nedense. İşçilere karşı da bunu söylemiyorlar. İşçileri bilgisiz bırakıyorlar. Tabi bizler de sağdan soldan duyduğumuz şeyleri ümitleniyoruz, içimize yazıyoruz, aklımıza takıyoruz. Bu konuda sendikaların artık bir an önce açıklama yapmasını bekliyorum. Bu arada Milli Eğitim Bakanlığı çalışanı işçi arkadaşlarımız da var. Milli Eğitim Bakanlığı çalışanları, dostlarım maalesef bu kamu çerçeve protokolünde de 12 ay olayını çözeceklerini düşünmüyorum. Zorunlu emekliliği de kaldırmayacaklar ama tayin hakkı şartlı olsa da geleceğine inanıyorum. Bu hafta içi bir açıklama bekliyoruz. Bu bugün de olabilir. Yani çarşamba günü. Ben şimdi bu videoyu salı günü akşam çekiyorum ama çarşamba günü yayınlayacağım. Yani çarşamba günü de olabilir. Bekliyoruz. Her hafta aynı olay oluyor. Hafta içi açıklama olabilir diyorlar. Cuma'ya yaklaşıyoruz. Cuma olacak diyorlar. Cuma günü akşam geliyor. Pazartesine kaldı diyorlar. Bu 3 haftadır böyle gidiyor. Sonucunda ne olur? Hep beraber bakacağız diyorum arkadaşlar. Ben de sizler kadar merakla bekliyorum. İnşallah güzel sonuçlar alır. İnşallah ben bu kanaldan müjde diye bir haber yapabilirim. İnşallah şimdiye kadar sendikalara yapmış olduğum kötülemelerden dolayı ben haksız çıkarım da özür dilerim. Çünkü ben işçiyim. İşçiler ne kazanırsa ben onu kazanmış olacağım. Şimdiye kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da çok teşekkür ederim. Sevgili işçi dostlarım, hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.